YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün seksen beş metrekarelik üç artı bir ağaç evimizi inceliyoruz. üç yüz yirmi beş metrekarelik bu arsa içerisinde bulunan ağaç evimizin arsasında otopark kapısı, duvar telleri ve yeşil kaplamaları yapılmıştır. Elektrik su tesisatı bağlanmış şekildedir. Evimiz seksen beş metrekare üç artı bir geniş bir ev seçeneğidir. Evimizin alt tarafında salon mutfak bölümü, hemen orta tarafta banyo tuvalet bölümü ve şu an sağ tarafta gördüğünüz bölümde ise oturma alanı bölümü bulunuyor. Üst katında sol tarafta yatak odası, ortada çalışma odası ve geniş bir teras bulunuyor. Teras bölümüne şöyle dış tarafından baktığınız zaman koyu renkli aynalı bir cam tercihi yapılmış durumda. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Evimizin ön tarafından geniş açıyla da görüyoruz. Geniş bir veranda bulunuyor burada. Hemen ön tarafında da giriş bölümünü görüyorsunuz. Çok şık dış kaplama detayları var. Buradaki koyu renkli aynalı terasın dışındaki camlar gayet şık görünüyor. Ahşap renginin üzerinde antrasit renk gerçekten çok harika görünüyor. İç kapılarında da melamin beyaz şık kapılar kullanılmıştır. Hemen şurada bulunan iletişim bilgisini de size gösteriyorum. Bu evin üreticisi Ebat Proje'dir. ebat proje nokta com adresinden evin fiyatına ve diğer kampanyalı modellerin fiyatına ulaşabilirsiniz. Tüm bu kampanyalı modellerin dışında ek indirim almak isterseniz info at prefabrikhane nokta com adresinden yüzde beş indirim kodu alabilirsiniz. Buraya mail ilettiğiniz zaman size ilaveten yüzde beş indirim sağlanır. Elektriği ve suyu bağlanmış çok güzel bir ev tercihidir. üç yüz yirmi beş metrekarelik arsanın içerisinde gayet şık bir ev incelemesi yapıyoruz. Arsayı size geniş açıyla da göstermek istiyorum. İçine girmeden önce üç yüz yirmi beş metrekare arsa, elektriği ve suyu halledildi. Bakın elektriği de bağlı. Arkada üç bin litrelik su deposu da var. Dilerseniz kendi arsanızda doğrudan bunları bağlatabilirsiniz. Şimdi evimize daha yakından bakıyoruz. Bakın dış kaplamaları ve burada gerçekten çok hoş detayları bulunan bir ev inceliyoruz. Bu üçgen yapıdaki ön taraftaki dekorlar birçok ahşap evde tercih ediliyor. Eve çok hoş bir ambiyans kattığı gibi çok da havalı görünmesini sağlıyor. Ahşap rengin üzerinde antrasit neredeyse tüm ahşap evlerde kullanılan bir renk kombinidir. Dilerseniz bunun içerisine beyaz ya da turuncu tarzında farklı renkler de katabiliyorsunuz. Çok şık oluyor. Evimizin duvarlarında taş yünü kullanılıyor. elli milimetrelik taş yünü kullanılıyor. Yalıtım sağlanıyor. Yukarıda saç trapez kullanılıyor ve aynı şekilde orada da yalıtım malzemeleri kullanıyor. Bakın terasın alt tarafında su sızdırmaz marin polyester malzeme kullanılıyor. Yani teknelerin dış tarafında kullanılan deniz suyunu geçirmeyen malzeme bu evinizin üst tarafında kullanılıyor. Evinizin içerisine su girme ihtimalini bırakmıyor. Evimizin Pencereleri Enderpen marka antrasit rengi P V C'ler kullanılıyor. Yukarıdaki renklerle bir bütün sağlamış oluyor. Ağaç evimizin birleşme noktalarında zımba kullanılmıyor. Burgu çivi kullanıldığı için zamanla esneme ve kaykılma, burada açılma yapmaması sağlanıyor. Bakın zeminine gördüğünüz gibi stop lambası da görünüyor. Ön tarafında çeki demiri de var. Burada römorkun üzerine bu ev yapılıyor ve dilediğiniz zaman istediğiniz yere taşıyabilme özgürlüğüne sahip oluyorsunuz. Şimdi bu güzel evimizin verandasına doğru çıkıyoruz. Geniş bir veranda var burada. on sekiz metrekarelik bir veranda var. Gayet güzel ve ferah, ferah bir ortam sağlıyor size. Dış tarafındaki dekorlar, spot lambalar hoş bir alan sağlıyor. Gerçekten oturduğunuz zaman size böyle keyifli anlar yaşatabilecek bir alan. Yukarı tarafını görüyorsunuz. Hemen evin iç incelemesine geçiyoruz. Terastan içeriye devam ettiğiniz zaman bakın burada antrasit rengi P V C'ler. İçeriye devam ettiğiniz zaman salon, mutfak, oturma alanını görüyorsunuz. Bu mutfak dolabı antrasit beyaz yapılmış ancak daha farklı renklerde veya daha farklı mobilya kalitesinde, örneğin vakum kapaklı bir mobilya kullanabilirsiniz. Burada bakın dokusuna, bunlar M D F lamdır. Ama siz burada isterseniz vakum kapaklı modellerde tercih edebilirsiniz. Tezgah olarak daha farklı modeller tercih edebilirsiniz. Hemen tezgahınızın üzerinde bakın havalandırma ve aydınlatma amaçlı ilave burada pencereniz bulunuyor ki bu çok kullanışlı bir şeydir. Yukarı tarafta ahşapla duvarın birleştiği yerde halat detayları var. Evin her yerinde bu detayları görebiliyorsunuz. Şirin, enteresan, gerçekten hoş bir ortam sağlanmış durumda. Elektriği bağlı dediğim gibi. Salon bölümünüzden şu tarafa doğru baktığınızda girişte sağ tarafta üst kata çıkılan bölüm, solda tuvalet banyo bölümü ve burada bir oturma odası bölümü var. Hemen tuvalet banyoya bakalım. Gayet standart. Bunu dediğim gibi artırabilirsiniz. Duşakabin veya farklı banyo mobilyaları ekletebilirsiniz. Dilediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Evin girişte ileri tarafında bakın geniş bir oturma odası var. Yatak odası olarak da kullanılabilir. Yeterli sayıda duvarlarda prizler ve aydınlatması da led lambayla sağlanıyor. Dışarıda gördüğünüz üç bin litrelik su deposudur. Bu su deposu eğer arsanızda çok da öyle dağlık bir yerdeyse, su şebekesi yoksa bu şekilde kullanmanıza olanak sağlar. İki tarafında P V C bulunan ev gayet ferah bir alan sağlıyor. Bakın Doğrudan odanızdan verandanıza ve bahçenize bakabiliyorsunuz. P V C'nin kalitesini gö- görmenizi istiyorum. Direkt kıt diye kemik gibi kapanan, sünmeyen P V C'lerden yapılmış durumda. Gerçekten çok şık bir ortam bizi karşılıyor. Şimdi evin üst tarafına doğru geçiyoruz. Şu anda evin üst katına çıktık. Bakın aşağıdan bu merdiveni kullandık. Bütün duvarlar gördüğünüz gibi çok hoş bir ahşapla kaplı halat desen, desenleri burada da devam ediyor. Antrasit renkli düğmelerinizi görüyorsunuz. Hemen içeri taraftaki yatak odasına bakıyoruz. Burası on iki metrekarelik yatak odanız. Üçgen renkli şık P V C'si ve üç taraftan aydınlatmalarıyla birlikte güzel bir ortam sağlıyor. Ferah. Şu an evin içerisinde zıpladığınız zaman bir esneme, kaykılma söz konusu olmuyor. Tabii ki bu işçilikle alakalı bir durum. İşçiliği güzel yapmazsanız esneme ve kaykılma durumu olur. P V C'lerinizden gayet güzel evinizin verandasını ve dış tarafını görebilirsiniz. İşçilik detaylarını evin dış duvarını size göstereyim. Gayet güzel bir şekilde vernikle kaplanıyor. Yukarı tarafta da çatıyla birleşim yeri bulunuyor. Bakın şu anda evin üst katındaki yatak odasındayız. Beyaz renkli şık böyle melamin kapılar kullanılıyor. Gayet dayanıklı görünüyor bu kapılar. Şık da bir görüntüsü var doğrusu. Yukarıda ince uzun led lambalar kullanılıyor. Diğer odaya geçelim. Evin içi bu arada iki yirmidir. iki yirmilik yükseklik var. Tıra yüklenebilir ya da şu anda bu evin altında bulunduğu gibi römorkla taşınabilir. Burası evin çalışma odası. Hızlıca çalışma odasına da bakıyoruz. İçerideki kaplama detaylarını buradan da görelim. Bakın bunlar normal lambiridir arkadaşlar. İç taraflarında bunun taş yünü bulunuyor. Dışarıdan soğuk ve ses izolasyonu anlamında arasına bu duvarların taş yünü, elli milimlik taş yünü yapılıyor. Güzel de bir yalıtım sağlamış oluyor. Küçük odanızda da gayet güzel, e, ferah bir ortam sağlanmış durumda. Yani şu şekilde odanızdan bu güzel manzaranızı seyredebiliyorsunuz. Yani bu evlerde yaşam oldukça farklı. Çok farklı bir havası var. Prefabrik evlerin haricinde ağaç evleri de kendinize alternatif düşünebilirsiniz. Odanızın hemen yan tarafından terasa doğru çıkıyoruz. Videoyu beğenmeyen, kanala abone olmayan varsa lütfen beğenip paylaşınız, abone olunuz. Süper teşekkür gönderebilirsiniz.
Bakın şu an terasa çıktık. Terasta şunlar siyah renkli aynalı camlarla kaplı kenar tarafları. Bu ev model olarak da satılık, arsasıyla birlikte de satılık. üç yüz yirmi beş metrekarelik arsasını görüyorsunuz. Arka tarafa doğru da devam ediyor bu arsa. üç yüz su deposunu da gördük. üç bin litrelik. Elektriği falan da bağlı. İzmir'de Çapak Mahallesi'nde, şehir merkezine de gayet yakın bir noktada. Tapuludur. Yani kooperatif veya hobi bahçesi değildir. Tapulu şekilde satılıktır. Fiyatı açıklama bölümünde. Diğer ev modellerini görmek isterseniz de ebatproje nokta com üzerinden kampanyalı modellere bakabiliyorsunuz. Bu modellerin üzerine yüzde beş ilave indirim hakkı için info at prefabrikhane nokta com açıklama bölümünde bu mail adresi var. Buraya mail gönderirseniz ilave yüzde beş indirim hakkı kazanmış oluyorsunuz size verilecek bir kodla. Bu kod ile alışverişinizi yaparken yüzde beş indirim almış oluyorsunuz. Gayet geniş bir verandası var, evin terası var. Üst katında teras bölümünü seyrediyoruz. Spot lambasıyla gerçekten hoş bir alan oluşmuş durumda. Model olarak da istediğiniz ile ve Avrupa ülkelerine teslim edilebilir. Ancak ben burayı arsasıyla birlikte alacağım diyorsanız da tapulu şekilde tapu dairesinden devrini yapabilirsiniz. Gerçekten hoş bir alan bizleri bekliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli desteğinizi bekliyorum. yüz kırktan fazla ev incelemesi için Prefabrikhane kanalımızı Instagram ve YouTube sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni evler, yeni fiyatlar, trendler ve yeni modeller için lütfen takipte kalınız. Bir sonraki ev incelememize kadar sağlıkla ve sıhhatle kalmanızı diliyorum.